Bizim külliyenin çatısında böyle bir kuş var. Kuşun adını öğrenemedim. Şimdi de buraya geçti. Herhalde ağzında bunun yiyecek var. Yavrusuna yiyecek götürecek ama nasıl götürecek bilemiyorum. Oysa korkmasını gerektirecek hiçbir şey yok. Tehdit unsuru da yok. Niye böyle yapıyor bilmiyorum. Çok da sevimli bir kuş. Karga gibi sesi çıkıyor ama genel görünümü gayet güzel. Uçtu. Evet, yine geldi. Ağzında yiyecek var. Onu yavrularına götürecek. Bizim kuş, adını bilmediğimiz kuş. Çatımızda yuva yapmış. İki kuş, biri dişi, biri erkek. Ben bu kuşun külliyemizi terk etmesini asla istemiyorum. Gerekirse ona çok özel bir yuva yaparım. Ama bir ziraat mühendisi arkadaşıma sordum. Özel yuva yaparsan girmez diyor. Bunlar ille de kendi yuvasını kendisi yapacak. Ötüşü karga ötüşüne benziyor. Son 3-4 yıldır burada görülüyor. Ama çatıya yuva yapmayı bu yıl denedi, başardı.
Kuş, güzel kuş, külliyemizin gülü. Ne şekersin sen ya. Hadi bakalım bol yavru yap. Burası senin gibi kuşlarla dolsun, coşsun bakalım ya. Besleyeceğim ben sizi. Gerekirse size özel yem alacağım. Hiç merak etmeyin ama serçeler yiyor, sen yemiyorsun biliyorum ben. Evet, bu kuş bir yavru gök kuzgun kuşu. Daha yeni yuvasından çıktı bu. Çok şirin şeker. Ağacın tepesine tünüyor. Çok da güzel bir görünümü var. Evet, uzaktan çekiyorum bunu ama bu yakında Afrika'ya göç edecek. Anne ve babasıyla birlikte. Daha önceden de bunun anne ve babasının videosunu çekmiştim. Şimdi ise uçtu. Uçtu ama yakaladım. Ceviz ağacının tepesine tünedi. Ne güzelsin sen ya. Yakında Afrika'ya gideceksin değil mi? Seneye seni bekliyorum ama. Böyle bir yerlere gitme, tekrar buraya gel. Olur mu? Gök kuzgunum. Tatlı gök kuzgunum benim. Çok şekersin ya. Bizim külliyenin gülüsün, süsüsün. Bütün kuşları sevdiğim gibi seni de çok seviyorum. Oldu mu? Gök kuzgunum benim. Çok tatlısın, çok. Renginle, görünümünle, özelliklerinle. Ve yavru bebek. Bebişko bu.
Bu bebişko ya. Çok bebişko. Neyse, burada videoyu keseyim. Fazla uzatmayayım. Gökkuzgun adlı yavru kuşumuz, göçmen kuşumuz. Seni seviyorum, öpüyorum. Seneye gene seni külliyemize bekliyorum. Oldu mu?